Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı kırsal mahallelerden Üçkabaağaç'ta annesi emzirmediği için sahibi tarafından biberonla evde beslenen üç haftalık kuzu evi kirletmemesi için bebek beziyle bağlanıyor. Birsen-Erdal Kırca çiftine ait Karagöz adlı koyun üç hafta önce üç kuzu dünyaya getirdi. İkisi erkek biri dişi olan kuzulara Ahmet, Mehmet ve Fatma adı verildi. Anne koyunun iki erkek kuzusunun aksine dişi olanı emzirmemesi ve dışlaması üzerine Kırca ailesi minik kuzuyu biberonla beslemeye başladı.
Hemen hemen üç hafta oldu. Ee, kendi elimizle besliyoruz. Süt alıyoruz. Bunu besliyoruz. Annesi bunu almıyor altına. Altını e, evin içine batıracak diye altını mecbur bağlamak zorundayız. Çiş, çişini yapıyor içeri. Onun için altını bağlıyoruz.
Peki annesi istemiyor mu yanında?
Annesi emzirmiyor.
Annesi emzirmiyor.
Altını almıyor. Biz kendimiz elimizle besliyoruz.
Öbür yavrularını emziriyor, bunu dışlıyor, emzirmiyor. Emzirmediği için biz de evin içinde besliyoruz.
Altını da bağlıyorsunuz.
Altını bağlıyoruz, bir çişini yapmasın diye evin içine, pisletmesin diye.
Neden bağlıyorsunuz? Sizinle beraber yaşıyor.
Bizimle beraber yaşıyor.
Çocuklar çok seviyor galiba.
Çok seviyor.
Ee,
Biz de çok seviyoruz.
Evin içinde besliyorlardı. Buna benim adımı koymuşlar. İki tane de erkek var. Biri Mehmet, biri Ahmet. Üç tane. Ve özlüyoruz. Görmeden duramıyoruz Fatma'yı.